Selamlar. Bugün sizlerle iki farklı tıraş makinenin karşılaştırmasını yapacağız. Bir tanesi bir marka ve bir tanesi de yine bir marka ama daha bilinmeyen, daha böyle Çin menşeli bir marka diye hatırlıyorum. Şöyle bugün bir tarafımı şöyle Philips'le, bir tarafını da Enchen tıraş makinesiyle tıraş olacağız. Ki farkını görelim. Hangi taraf daha iyi kesiyor da daha hızlı kesiyor. Bu farkları görebilelim. Tabii arada farklar şunlar. Fiyat farkı. Philips yaklaşık bunun bir 2-3 katı kadar daha pahalı. Bu daha ucuz yani. Bu daha pahalı. Bunun şarj süresi 8 saat. 8 saatte şarj oluyor ve 40 dakika 45 dakika o civarda gidiyor. Bu da 1 saatte şarj oluyor. 40-45 dakika gidiyor diye biliyorum. Belki daha uzun da gidiyor olabilir. Yani şu an hatırlamıyorum. Yalan söylemiyorum ama rahat 40-45 dakika götürüyor. Belki 1,5 saat kadar da götürüyordu diye hatırlıyorum. Sanki ilk aldığımda kutusunda öyle yazıyor diye hatırlıyordum ama yanlış yönlendirmeyeyim. Yani şu bundan çok daha iyi. Bu pek o kadar daha biraz daha eski kaçıyor dostlar. Bunların testini yapacağız. Şöyle ikisinde kapağı var üstünde. Gayet güzel. Bu biraz daha eski tip şarj oluyor. Bu da daha Type-C girişli olarak şarj oluyor. Şöyle göstereyim ben size. Şu ana kadar şu Enchen makinenin daha iyiymiş gibi hissediyor olabiliriz. Fakat motor gücü ve tıraşı göreceğiz. Bakalım. Bunu suyla olabiliyorsunuz. Islak bir şekilde, yani köpük sürerek de tıraş olabiliyorsunuz Philips'le. Fakat bu makineyle, bu Xiaomi'nin diyorlar ama emin değilim o konu hakkında. Ya da yan markası, böyle yan fabrikası tarzında söyleniliyor ama emin değilim, sizi yanıltmak istemem. Bunu suyla tıraş olamıyorsunuz ıslak bir şekilde çünkü bozulabiliyor. Ona göre korunmuş bir şey değil. Yani o şekilde tasarlanmış bir makine değil. Fakat bu öyle ıslak bir şekilde olabiliyorsunuz. Rahat rahat işte buradan kapağını açıp yıkayabiliyorsunuz iç haznesini. Bunda da bu şekilde açılıyor. Birazcık kirliymiş ama bunu da temizleyebilirsiniz ama çok suyla temas ettirmemeniz faydalı olur sizin açınızdan ve makine açısından. Arka taraflarına gelecek olursak aynı gibiler. Şöyle bunu göstermek isterim. Bunu da açtığımızda yani boyutları aynı gibi, alış boyutları. Bu daha uzun gibi gözükse de aslında aynı. Çok da büyük bir farkları yok diyebilirim dostlar. İşlevsel olarak göstermeyeceğim bu arkasındakileri ama aynı gibiler. Yani çok büyük farkları yok.
Tutma açısından yani bu da iyi fakat şunun tutması çok daha iyi. Tam böyle konuşamadım. Avcunuza sığıyor. Heyecanlandım biraz, kusura bakmayın. Ve mesela tıraş olurken eliniz yorulmuyor daha. Yani bunda da çok yorulmuyor fakat bunda çok daha rahat oluyor o tıraş olmak diyebilirim dostlar. Başka seslerini göstereyim size. Bu Enchen'in sesi. Enchen Blackstone 3D diye geçiyor. Daha önce bunların videolarını da çektim. Tek başlarına tıraş oldum. Hatta bunda hem ıslak hem kuru şekilde oldum. Onlara da bakabilirsiniz alta. Bunların linklerini de koyacağım dostlar. Şunun sesine bakalım. Ops. Bu şekilde. Sessiz, gayet güzel çalışıyor. Şuna bakalım. Bu biraz daha sesli ve böyle biraz tiz bir sesi var. Hem daha fazla sesli hem de tiz bir sesi var ama içindeki makinenin ne kadar güçlü olduğunu da anlayabiliyoruz az buçuk. Ama tabii bunun mesela bu 1000 serisi 3000 var, 5000 var, 8000 var, 9000 var bildiğim kadarıyla. Onlar çok daha iyi tıraş ediyorlardır diye düşünüyorum. Ama kullanmadığım için net bir şey söyleyemiyorum dostlar. Başka şu önümdeki şeyleri göstermek isterim. Mesela bunun iki kat gibi kesebilmesi için böyle iki farklı bıçak şey yapmışlar gibi. Bunda tek. Bunun ortası göçmüyor böyle yani tek bir şekilde. Fakat bunun ortası daha böyle her yere ulaşabilmek için böyle içe doğru baskı yaptığınızda esniyor. Esneme özelliği var bu şekilde ve çene bölgelerinde rahat bir şekilde tıraşınız olmak için iyi. Bunda öyle bir şey yok ama bundaki kendi yuvarlaklar da içine giriyor. Bunda hem yuvarlaklar içine giriyor hem orta kısmı içeri giriyor. Evet, fazla uzatmayayım. Şimdi tıraşımıza başlayalım yavaştan. Dediğim gibi bu tarafı Philips'le alacağım. Sol tarafımı da Enchen tıraş makinesiyle alacağım. Enchen tıraş nasıl okunuyor bilmiyorum. Bu şekilde telaffuz ettim dostlar. Şöyle yüzümü göstereyim size bir. Evet. Yani 3 günlük sakal iyidir. Aslında bunlar daha böyle günlük sakallar için çok daha iyi oluyorlar. İşte bir günlük, işte gün aşırı sakal tıraşlar için çok daha iyi. Ama yani ben denedim böyle 6 gün, 7 gün, 7 gün değil de sanırım 5-6 gün kadar da olsa sakalı çok güzel bir şekilde kesiyor. Herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Çünkü böyle biraz uzun sürüyor. Boyun altında biraz sıkıntı olabiliyor ama bu taraflarda çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Boyun altında ikisinde de denedim. Tek tük böyle bırakabiliyor. Biraz uğraşıyorsunuz. Yine de alıyor ama. Evet. Şimdi Philips'le başlıyorum. 1000 serisi. Şöyle göstereyim.
Size şöyle bir göstereyim basitçe. Görüyorsunuz aradaki farkı. Gayet güzel sinek kaydı tıraşı yapıyor.
Evet. Yani şurada tek tük bıraktı gibi. O yüzden oraları almaya çalışıyorum biraz. Yani tam şu kemik bölgesinde dostlar. Evet. Bence şu an gayet güzel bir şekilde aldı. Şu boyun altında hassassa, ki çoğumuzun hassastır. Birazcık buralarda böyle batma gibi yapıyor. Ama belli bir zaman sonra yüzünüz alışıyor dostlar. Böyle bir iki defa, ilk defa kullanıyorsanız ya da birkaç defa kullandığınızda böyle oluyor. Fakat sonrasında vücut alışıyor. Yani cilt alışıyor, vücut demişim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi tertemiz yaptı. Sinek kaydı şeklinde. Burası da hala 3 günlük sakalım duruyor. Bu tarafı da enchen tıraş makinesiyle alacağız. Bakıyorum herhangi bir yerde eksik bir şey var mı diye. Şurada diplere çok giremedim. Yani neden giremedim? Çünkü çok da burayı böyle geçmek istemiyorum. Neyse. Tamam. Bununla işimiz bitti. Bence gayet güzel tıraş etti. Size de şöyle göstermek isterim. Evet. Şimdi enchen tıraş makinesine gelelim. Gördüğünüz gibi bu da çok güzel kesti. Hatta böyle nasıl desem daha seri kesti gibi görünüyor şu anlık.
Şurada görüyorsanız tek tük bıraktı. Şimdi biraz onları almak için çabalayacağım. Ama bıyıktır, çene kısmıdır, yanak kısmıdır. Yani Philips'ten bence daha hızlı aldı. Daha güzel bir performans gösterdi. Ama boyun altında diğeri de bırakmıştı. Fakat bir şekilde temizledi sonra, tertemiz oldu buralar. Bakalım bunda da birazcık uğraşacağım. Ondan sonra da yüzümü yıkarım. Son haline bakarız. Yani şu anlık bir bakıyorum şöyle. Yani dokunduğum kadarıyla tertemiz aldı. Pek bir şey yok. Fakat baktığımda şöyle bir tane de olsa kıl görebiliyorum.
Evet. Sanırım bitti. Biraz kızardı, fazla bastırdım. Çünkü boyun altı biraz daha böyle yumuşak bir bölge olduğu için dostlar, oraları alırken böyle biraz germek gerekiyor ve hafiften bastırmanız iyi olacaktır. Tabii alıyorsa gerek yok. Çok da bastım. Mesela bu yüz kısmında fazla bastırmadım. Şunu denemek istiyorum. Hem böyle bu açıdan da iyi olabilir. Şimdi son hallerini göstereyim ama bir de şununla bir bakacağım. Bu tarafta alıyor mu yeni bir şeyler? Almıyor mu diye bakacağım dostlar. Ya da son haline geçelim, ondan sonra bakayım. Bir yüzümü yıkayayım. Kesin sonuçlara bir bakalım hani buradan. Ondan sonra da tekrardan bir aklımdakini yaparız. Evet. Yüzümü kurulayayım. Ondan sonra bakalım son haline. Bu arada ikisi de eşit kısalıkta kesmiş. Yani kesme performansları bence çok iyi. Yani güzel. Sinek kaydı bir yapıda kesiyor. Böyle yağ gibi kayıyor şu an yüzüm. Tabii çok daha derinden alan makineler var. Fakat sanırım sağlık açısından sıfıra sıfır almıyor. Yani sıfır alıyor, sinek kaydı alıyor. Fakat böyle biraz zorladığınızda bakın hafif de olsa sesini duyuyorsunuz. Var. Fakat gerçekten sinek kaydı gibi. Sadece daha derini almıyorlar, kıl dönmesi gibi sorunlar olmasın diye sanırım. Yani net bir şekilde de bir bilgim yok bu konu hakkında. Öyle olduğunu düşünüyorum. Size şöyle göstermek istiyorum son halini. Yani bu boyun altında bir tık enchen yordu. Fakat boyun altında Philips iyiydi. Yani ikisi de çok aman aman iyi değiller. Fakat biraz daha Philips daha çabuk halletti boyun altını. Enchen'de ise üst kısımlar çok hızlı oldu. Yani hiç yormadı. 2 saniyede hemen aldı. Yok etti bütün kılları. Yani ikisi de iyi. Bence fiyatı hangisi uygunsa onu alın. Ya da ıslak bir şekilde tıraş olmak istiyorsanız Philips seçersiniz. Veyahut da ya ben kuru tıraş oluyorum zaten gerek yok derseniz de diğer tıraş makinesi, yani enchen tıraş makinesini tercih edebilirsiniz. Ben bir de şöyle bir şey denemek istiyorum. Video uzadı ama olsun. Bu denemeyi bir kez çekeceğiz. Bundan sonra da bu arada mesela bu Philips'te Braun Series 3 tıraş makinesini de test edeceğim böyle. İlerleyen zamanlarda o videoları da atacağım.
Evet, mesela şimdi bu tarafımı Philips'le aldık. Bu tarafımı Enchen'le aldık. Şimdi tam tersini yapalım. Bakalım hala kıl alıyor mu? Hangisi alıyor? Varsa ufak tefek kılları hangisi çekebilecek? Onu göreceğiz dostlar. Şimdi burası Philips'in de. Şimdi Enchen'le geçiyorum üstünden. Herhangi bir alma yok. Gördüğünüz gibi. Şimdi enchen kısmını ise Philips'e geçeceğim. Yani böyle ufak tefek alır gibi oluyor ama çok değil böyle. Çok ufak tefek. Yani ikisi de çok eşit. Eşite yakın kesiyor. Çok yakından tıraş ediyor. Fakat Philips sanırım bir tık, çok küçük bir tık daha yakından alıyor. Bunu söyleyebilirim. Ama enchen tıraş makinesi daha hızlı tıraş ediyor. Yani kendince farkları var. İşte mesela biri ıslak tıraş edebiliyor. Biri daha hızlı kesiyor ama diğeri ince noktaları daha rahat alabiliyor ve daha kısa kesiyor gibi farkları olabilir. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Son kez bir yüzümü yıkayayım. Şöyle. Tıraşımızın sonuna geldik. Testimizin, karşılaştırmamızın sonuna geldik. Yani ikisi de iyi. Bence yani eğer ki hani cebinizi düşünmeniz gerekiyorsa enchen makine iyi diyebilirim. Yani her türlü işi görüyor yani 2-3 katı kadar bir arada fark yok. Onu söyleyeyim. Belki %50 daha pahalı olsa o zaman Philips seçilebilir ama yani gerçekten 2-3 katını düşünecek olursak bu makine de gayet işlevli diyebilirim dostlar. Herhangi bir sponsorluk, herhangi bir şey olmadığı için rahat rahat söyleyebiliyorum. Yani belki üst seviyeleri çok çok daha iyidir ama yine de fiyat performans açısından baktığımızda bu makine gerçekten iyi iş çıkardı. Şimdi final olarak şöyle aftershave sürmek istiyorum. Krem kolonya size de tavsiye ederim. Çünkü cildinizi böyle nemlendiriyor. Hem de kolonya ile temizlemiş oluyor dostlar. Kanalımızda bu arada krem kolonya bu. Boyun altının sadece bu kısmı yandı. Philips kısmında hiçbir şekilde yanma yok. Onu da söylemek isterim. Yanak kısımlarında ikisinde de yanmıyor. Sadece boyun altında enchen tıraş makinesi hafif yaktı. Zaten biraz zorlamıştık orayı. O yüzden olabilir. Kanalımızda böyle ıslak tıraşlar olduğumuz, işte kartuşlu, 3 bıçaklı, 5 bıçaklarla olduğumuz veyahut da geleneksel tıraşlarımız da var. Göz gezdirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tarifsiz güzel tıraşlar.